Merhaba arkadaşlar. Aşk Masalı kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile daha karşınızdayım. Umarım hepsini beğenirsiniz. Sizlere Halil İbrahim Ceyhan ve Sıla Türkoğlu'ndan yepyeni en özel ve en güzel paylaşımları sunmaya devam ediyorum. Eğer sizler de ünlü oyuncularımızla ilgili yepyeni gelişmelerden anında ve ilk haberdar olmak istiyorsanız kanalımıza abone olup diğer videolarımıza göz atabilirsiniz. Ünlü oyuncularımız olan Sıla Türkoğlu ve Halil İbrahim Ceyhan'dan yepyeni en özel ve en güzel sosyal medya paylaşımlarını sizlerle paylaşmaya devam ediyorum. Umarım hepsini beğenirsiniz. Eğer sizler de ünlü oyuncularımızla ilgili yepyeni gelişmelerden haberdar olmak istiyorsanız kanalımıza abone olmayı sakın unutmayın. Hoşça kalın.